Çok zorlu bir süreçti ama hani mücadele ettim, uğraştım. Vazgeçmek istemedim. O şekilde herkes çok destek çıktı. Çok yardımcı oldular. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim her şey için. Bugün Sayın Cumhurbaşkanına ziyarete geldi. Çok güzel bir histi. İyi hissettim. Yani gururlu hissediyorum bu kadar evet. destek çıkılması iyi hissettiriyor. Çok şükür hayatta. Çok şükür. Biz de çok mutluyuz. Ee, hani bu şekilde sonuç beklemiyorduk ama birden çıkınca bizim için de mucize oldu Aleyna. Çok mutlu olduk. sevinci, üzünü hepsini aynı anda yaşadık. E, Allah'ım ömrünü uzun etsin inşallah bundan sonraki ömrünü. ilgilenen her şey, herkese, Tanın Hocama, Necdet Bey'e, bugünkü bugün Cumhurbaşkanımız geldi sağ olsun. Allah razı olsun. onlara, ziyaretler için, ilgiler için çok teşekkür ederiz. ayaklarına sağlık. Sağlıkla inşallah yürüsün ayağa kalksın tekrardan ziyaret edelim. Hayırlısıyla ilk önce biz e, inşallah destekçisi sonrasında da e, arkasında olanlar Allah herkesten dua eden herkesten razı olsun e, duaların karşılığı diyorum ben Alina için e, çok şükür